Zaytsev şimdi sol kanada pas Salah'e.
Hadi Pelkas, hadi Pelkas.
Salahi baktı ceza sahasına. Attila Szalai yaptı ortasına arka direğe doğru. Kafayla çevirdi.
At onu!
Bir vuruş, gol!
Gol! Gol be! Bravo Arda!
Arda attı!
Bravo Arda!
Arda attı! Arda attı!
Arda!
3-2 oldu, Arda attı. Kale alanına harika koşu.
Koçum benim be!
Arda Güler'den harika gol.
İşte bu be!
Sol kanattan Salah'den çok güzel bir orta. Kafayla topu kale alanına indirdik. Arda Güler gelişine sol ayağının içiyle harika bir vuruş. Zamanlaması çok iyi.
Allah'ım ya, çok şükür ya.
Arda Güler'in golü. 3-2 öndeyiz Alanya'da.
Sen bizim geleceğimizsin be. Arda'm benim be. Mükemmel bir gol ya.
Berisha çok iyi indiriyor topu. Sonrasında da Arda Güler girer girmez golünü attı.
Girer girmez. Kaçta girdi? Kaçta girdi?
74'te girdi. Sonrasında 78'de golünü attı Arda Güler.
Ya çok güzel bir detaysın sen ya. Arda. Arda'nın attığı gole yani hakikaten çok bir gole sevinmekten çok daha fazla <laughs> seviniyoruz. Yani çünkü Arda'nın bizim için, Türk futbolu için, Fenerbahçe için değeri, anlamı çok büyük. Oyuna girdikten sonra topla belki bir veya ikinci buluşmasında topu ağlara göndermesi.
Evet.
Evet, baktığınız zaman pozisyonda etrafında bir oyuncu yok ama orada o soğukkanlılıkla o vuruşu, bir de havadan gelen topa, yani top yerde falan değil.
Tabii canım, o çok kolay değil ya. Havadan gelen top. Onun inmesini beklesen, kontrol etmeye çalışsan belki savunma gelecek oraya.
Ya o hani şimdi ilk pozisyonda geniş açıdan kim vurdu? Zayt mı acaba o falan, yakın planda Arda'yı gördüğümüz anda tabii orada coşkumuz biraz daha ikiye katlandı. Çünkü Türk futbolunun geleceğine yansıtan, temsil eden bir oyuncu. Birçok yetenekli genç var ama bu arada derin top.
Şimdi yerden pas savunma arkasına, karşı karşıya pozisyon, kaleci kalesinde değil.
Haydi. Berisha!
Kale boş, Berisha ortaya dön Berisha.
At onu! Gol!
Berisha top ağlara gitti ama ilk pozisyon için yardımcı hakemin bayrağı havada.
Kaldırdı değil mi bayrağı?